Selam dostlar, Car For Sale Simulator'da sıfırdan zirveye serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Palms, Palms yani şu lüks arabaların olduğu mekanda kalmıştık. Yani lüks arabaları kontrol ediyorduk. Şimdi bugün günlerden neydi? Hangi gündü lan bugün? Bugün günlerden ne? Bakın bu şeyim gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Bugün günlerden çarşambaymış. Evet dostlar, bugün günlerden çarşamba. Oyuna yeni bir güncelleme geldi. Güncellemeye Güncelleme yaptım da tam olarak ne geldi ne değişti hiçbir bilgim yok. Bakmadım, kurcalamadım yani onu. Elbet değişen şeyler vardır. Oyun oynarken görüp keşfedebiliriz. Şimdi burada en son arabalara bakmıştık. Bu arabaları hedefimiz zaten bu lüks arabalar zaten parayla dostlar, az çok biliyorsunuz. Yani bunlar zaten R C ile satılıyor. Bizim yedi R C'miz var. R C'yi toplarız. Bundan böyle bir gidip bir tanesini alırız. İyi parayı satarız. Ondan yana sıkıntı yok. Yani bunların çoğu R C ile satılıyor. Sadece şu baştakiler bir milyona dokuz yüz bine falan satılıyor. Şimdi bugünlük pek yapabileceğimiz bir şey yok. Önce bir kendi mekanımıza gideceğiz. Kendi mekanımıza bir bakacağız. Neyimiz var neyimiz yok. En son ne yaptık hiç, hiçbir bilgim yok, hatırlamıyorum. Bir ofisimize uğrayalım. Evet, ofisimizde iki arabamız varmış. Burada bizim dayı oğlu var. E, para ver diyor, kirala diyor. Sen ben kiralayacağım, sen bari bir şey yap. Bak böyle dayı oğlu böyle daha güzel olur. Biraz zayıflasan, göbeğe erirsen daha güzel olacak dayımın oğlu. Şimdi şu mekanı bir temizleyelim. Bir mekanımızı açalım. Ben de diyorum müşteri niye gelmiyor? Mekan kapalı çünkü. Heh. Arabalarımız kirlenmiş ama arabaları bir satılığa vermiştik burada. Bu kimin arabası? Dayı oğlu, bu senin araban. Bu kimin arabası? Galiba bizim dayı oğlunun arabası. Neyse dayı oğlu, sen arabayı da aldım ben satıyorum, bilgin olsun. Bunun farları niye böyle sarı lan? O kırmızı renkleri falan çok çok tatlı duruyor. Beycik. Araba markası bilmiyorum. Bu oyundaki markalar biraz farklı. Şimdi ben arabadan inmem lazım. Dayı oğlu, ben arabadan nasıl iniyorum? Heh. Bu arabamızı da satalım bari. Çekici çevrim içi çekici tüm araçlar, e, tüm arabaları buradan böyle bakabiliyormuşuz. Oyunda bara bir araba var. Satılık arabalar kısmına geldik. Neyimiz var? Nissan Kaş. Aa, zaten doğru yazmış. Toyota Yaris, Kia Sportage, Nissan Qashqai. Satılık gibi. Bunu satalım kardeş. Alış fiyatı sıfır, yapılan masrafı sıfır. Aa, az önce güncelleme yaptığımız için bize hediye etmiş o arabayı. Evet dostlar, onu da öğrendik. Çünkü sıfır bedava her şey. Bura güncellemeden dolayı burası değişmiş. Normalde böyle değildi. Şimdi biz buna e, fiyat belirlememiz lazım sanırım. E, ne yapalım? Bir elli K diyelim. Tamam mı? Ne olur ne olmaz. <clears throat> Sanki fazla yazdım. Buna da isim katalım. Niso diye. Yeni arabamız var. Güncellemeden dolayı bize bir bedavadan araba sağ olsunlar vermişler.
Niso'yu da satışa çıkardık. Şu an toplam üç adet arabamız var dostlar. Bir de dayı oğlunu da işe aldık. Bari hiç yoktan para kazansın, bir işe yarasın. Biraz bekleyelim. Şurada da bir araba var. Dur dur şu tarafa gideceğim ben, bir drag yarış bölümünde bir şeyler var. Ona da bakayım bari bize müşteri gelene kadar. Drag racing diyor. Konuşalım. Yakında araba yok kanka. Yan-, yandaki araba ne? Sanırım biz kendi arabamızı alıp geleceğiz. Bunlarla yarışacağız. Öyle mi? Öyle anladım galiba. Aa, dur. Müşteri geldi. Müşteri geldi. Evet dostum da evet dostum. Hoş geldin. Hoş geldin. Öyle, öyle bir yere girdin. Arabanın içine girilir mi ya? Neymiş? Kilometre on bir yirmi bine vermiş. Biz alış fiyatı sekiz bin. on iki binden satıyoruz. Satma sat. on iki bin, on iki bin, on iki bin. Hiç çok iyi. Sonra da kral. Şimdi o araba satılana kadar ben şuna bir bineyim. Şuradan şöyle geri geleceğim mi? Şöyle bir geri gelelim. Sonra şuradan şöyle bir çıkalım. Şu drag racing bölümüne gidelim. Neymiş görelim. Hadi lan, biz buradan yarışabiliyormuşuz. Havaalanı. Harita. Havaalanı. Vites otomatik, otomatik yarış. Bahis bin küsür. Tamam hadi gel bakayım. Gel, kim kimi yerse. Evet dostlar. Elemanla yarışacağız. Arabası hızlı olabilir. Bizim araba yavaş olabilir. Hiçbir bilgim yok. Buradan birinci vites aldım. Hop yardır. Vites iki aldık. Yardır devam devam. Vites üç aldık devam. You lose. Ne oldu, ben niye lose dedim? Ben niye lose dedim ya? Erken mi kalktım? Yanlış bir şeyler yaptık sanırım. Kral arabaya tekrar binebilir misin? Şu elemana daha gidelim. Biz sanırım erken kalktık. Çok erken kalktık ve bu bizim kaybetmemize sebep oldu. Az ama yine de hiç yoktan iyidir. Yarış yarıştır. Bir deneyelim. Bir çözmem lazım benim bunu. Evet, orada yeşil ışıklar varmış dostlar. Birinci vites al bakayım arabayı. Alamıyoruz. üç. Ha.
Bas oğlum, hop. At, at bir vites daha. Bir tane daha at. Bir tane daha at. Bir daha vur. Tamam, kazandık. dokuz yüz on dokuz kilometre on iki saniye return you win. Tamam, biz diğerinde erken başladık. Yeşil ışığı falan beklemedik. Ondan kaybetme sebebimiz o. Hata yaptık yani. Hiç yoktan üç yüz dolar üç yüz ama diğerinde bir kaya yakın bir para kaybettik. O biraz kötü oldu. Müşteri gitti mi dedi. Ekranda müşteri beklemedi gitti, öyle bir şey mi yazdı yoksa ben mi yanlış gördüm? Bir deneyim puanı kazandık, tamam sağ ol. Ofisim niye kapalı? Kardeş ofisim niye kapalı? Aç şunu. Tamam, şimdi biz buradan yine aynı şekilde şuna basalım efendim. Yanlışına bastık yine. Araba satılma ilanına gelelim. Tabletimiz değişmiş bu arada. Satışa geldi. Şuna tekrardan otuz K diyelim. Hızlı bir araba çünkü. otuz K dedik. Pardon, üç yüz K dedik. üç yüz bin oldu. Yanlış oldu bu. Şimdi otuz oldu işte. Tamam, onu da yarışa koyduk. Yani on, onu da pa-, pazara kattık. Herhangi bir yapmamız gereken bir şey var mı? Şöyle bir bakalım bakalım bakalım. Şurada var mı bir şeyler? Yok. Burada var mı? Yok. Günün bitmesine az bir şey kalmış. Saat dört. Biraz bekleyelim, biraz zaman geçirelim. Müşteri bekleyelim buradan. Evet dostlar, bir müşteri geldi. Hangisine geldi? Nisso'ya gelmiş. Nisso'ya gelmişsin. Hoş gelmişsin. otuz K demişim ben Nisso'ya. Düşünüyorum on iki K diyorsun. Nisso'nun normal genel fiyatı ne kadar olduğuna dair hiçbir bilgim yok. Belki şu an ölü fiyata da veriyor olabilir ama Nisso şu an hasarlı, biraz hasar da vermişiz. O ayrı bir konu. Tamam, Nisso'yu sattık on iki K'ya. Şu eleman elimizde kaldı. Galiba elimizde patlayacak bu. Neyse biz bir gidelim, günü bitirelim. Uyuyalım ya da biraz daha bekleyelim. Belki eleman gelir. O gelene kadar bu köşede bekleyelim. Ne oldu lan? Götüme... Heh. Tahta girdi. Drag yarışında bir şey var mı? Yok. Tamam, gün bitirme zamanı gelmiş. Hadi günü bitirelim. Günü bitirdik. Ee, sonuç kazancımız yirmi beş K ekstradan kazanmışız gün sonu. Güzel. Sonraki gün diyelim. Oo, bugün açık arttırma var. Son kez bir açık arttırmaya girelim dostlar. Açık arttırmadan sağlam vururum diye düşünüyorum. Tabii bizim o diğer elimizdeki araba satılırsa. Elimizde otuz K var. Bir araba alabilecek fiyat paramız var. Ama bu açık arttırma umarım ucuz araba verir. Şu araba satılırsa güzel olacak da ben bu arabaya ne kadar fiyat demişim acaba? Peki fiyatından dolayı gitmiyor. Satılık araba diyelim. Ne vermişim sana? yirmi K demişim. Yapılan masraf yedi yüz, alın alış fiyatı dokuz K. Tamam, yirmi K güzel. Kötü değil. E, yine bir şey yapalım. Sen çıkar gir yapalım. Sistemi düzeltelim. Çıkar. Satışı iptal et. Satışa koy. Al sana on beş K diyelim. Şuradan da bir fotoğrafını yerleştirelim.
Tamam. Veya bir de şey yapabiliriz. Ne derler efendim, şuraya gelirsin. Ee, buradan web sayfaları kredi. Bir kredi çekebiliriz aslında. Ne bize elli sekiz K'ya yakın kredi verebiliyorlar. Güzel, bir şuradakine bakalım. Şurada parçalayacak araba var mı? Parçalayacak araba varsa oradan da birkaç K gelir diyeceğim. Parçalayacak araba yok. Ama parçalar var. Toplayalım parçaları. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir dostlar. Para paradır. Topla kardeş bunu. Topla dostum şunu. Tuşunu da topla. Bunu da topla. Başka parça var mı? Var mı? Kaçırdığım, göremediğim varmış. Bunu da alalım. Başka? Başka yok. Tamam. Tamam, bir K da buradan geldi. Drag yarışında yarışacak arabamız yok. Açık arttırma saat kaçta başlıyor? on birde başlıyor. Elimizde bu araba var. Son kez bir kredi olmadı, bu satılmasa bir krediye vururuz. O krediyle birlikte açık arttırmaya gireriz. Oradan da iyi vurgun yapabiliriz. Biraz daha bekleyelim. Saat on bir olana kadar. Olmadı kredi çekeceğiz. Saat on oldu ama hala müşteri yok. Biz de ne yapalım? Şuradan gel efendim. Ee, bankaya gel. Ne kadar veriyorsun bize? altmış bir K veriyorsun. Biz de altmış birini isteriz açıkçası. Başvurdum, bekliyorum. Bekleniyor, onaylandı. Oo, tertemiz. Hadi bakayım açık arttırmaya. Sağlam vurgun yaptık ama her hafta güzel para ödeyeceğiz. O ayrı bir konu. Şuradan mahalle karavan araba pazarı açık arttırma. Açık arttırmaya geldik. Liderlik tablosunda kimler varmış? yüzde bir nokta bir, iki nokta iki Nether'ız, Selere, Musti üç nokta altı, Porsche dokuz yüz on bir. Bu arabalar mı göstereceğim bize? Oha! Günlük bilet nasıl beş K dostum? Biz en son oynarken şey oynuyorduk. Dur, daha başlamamış. Koş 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 koş. Müşteri geldi, müşteri geldi, koş. Gelecek zaman mıydı dostum? Açık arttırma başladı dostlar, dostlar. Yetişir, biz de yetişiriz, sıkıntı yok. Tamam satıyorum, al ne istiyorsan satıyorum, al. Al al verdim, al al. Hadi git on beş K, güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Açık arttırma, koş. Koş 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 koş. İlk arabamız neymiş? Tamam, o araba kötü. Sıkıntı yok. Ver bakayım bana bilet. Oturdum. otuz K'lık bir araba. Tam bu araba gitti. Bu arabaya yetişemedik. Of of of, bu çok pahalı. Buna giremiyoruz bile. Evet efendim. Buna giremiyoruz bile. Bu biraz kötü oldu. Ama güzel araba aslında.
üç yüz bine yakın fiyatı çıktı be. O kadar paramız olsa iyi. Neyse yüz K'mız var. Bundan sonraki arabayı böyle bir yüze yakın bir araba alabilirsek böyle altmış, yetmiş, seksen. İlk baştaki onu Troy aldı. Celestia, Alexandria, Alexandria'ya verdiler. Bu bizim eski kasa B M W. Tamam, bunu alıyorum. Sadece ön tarafa hasarlı, herhangi bir hiçbir şey yok. Yapıştır. Büyük oynayacağım. otuz altı K. Hayırlı uğurlu olsun, otuz altı K'ya biz aldık. Bizim adımız Guas bu arada. Bu da altmış beşe çıkmaz umarım. Başlat bakayım. dört K verdim. bir verdim. Bir tane daha verdim. Veremiyorum. Veremiyorum. İki tane alabileydik iyi olurdu. Bundan Karoni'yi aldı. Neyse hiç yoktan iyi bir tane eski kasa B M W'miz var. Güzel araba. Altta plakası yazıyor. Tertemiz araba. Üf. Hanemize güzel temiz bir araba aldık dostlar. Ofisimize bir uğrayalım bakalım. Bakalım burada ekstradan bir şey var mı? Herhangi bir yenilik. Sana bir şey gelmiş mi? Yakında gelecek. Bir yıldır hala yakında gelecek. Bir yıl oldu, on yıl oldu hala gelmiyor ya. Sizde bir şey yapabiliyor muyum? Herhangi bir etkileşim geldi mi? Senden kahve alabiliyoruz. Sana bir bileklik geleydi iyi olurdu aslında da neyse. Ama B M W de B M W ha dostlar, şu arabanın güzelliğine bakın. Hanemize yeni araba aldık. Eski kasa B M W. Bunun mesela fotoğrafını çekeriz daha düzgün. Şuradan beni bir ofisime götürür. Zaten boyası moyası yok. Sadece ön tarafı hasarlı, onu da tamir ettiririz şimdi ucuza. Yakıtları var, tamam. Hız testini yaparız. Bunlar drag yarışına gitsek her türlü alırız ha. Dur kral, dur dur dur. Kaz, kaza istemiyorum. Kaza istemiyorum. Ne kadar çok kaza yaparsa o kadar masraf gidiyor. Kaza istemiyorum. Arabayı pelte çıkardık bile. Usta hadi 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 hadi. Hadi ustacım hadi. Seni bek. Hop, arabayı soktuk buraya, indik aşağı. Ustamızla konuşalım. Küçük küçük hasarlarımız var. üç K'ya da hasarı tamamlayalım. Hasar tamir olsun ustacım, hadi bakayım hızlı bir şekilde. Tamir et şunu. Helal lan sana. Evet, arabamız tamir oldu. Jantları da güzel ha. Arabamızı şöyle bir ufaktan ufaktan çıkartalım. Tam altmış bir K'mız var, yine var. Bir sonraki güne daha güzel bir araba alırız diye düşünüyorum. Açık arttırma veya araba pazarını bekleyeceğim. Şuradan Charlos karımıza şöyle çaprazlama bir şekilde Heh. İşte bu. Şundan da bir fotoğraf da alalım efendim. Kamerayı çek. Evet, mükemmel bir fotoğrafımızı da aldık. Şimdi bunu satışa koyacağız dostlar. Bunu da satışa koyalım ve bitirelim buradan. Hanemize güzel bir araba girdi. Tamam, borçlarımız harçlarımız var. B M W kaçmış? B M W E otuz. M otuz dedik. Buraya da kaç kaydan almışız biz bunu? Şunu da önce fotoğrafını da yerleştirelim. Yapılan masraf, alınan fiyat otuz altı otuz dokuz kırk desek. Seni ben yüze okuturum kral. Ben seni yüze okuturum. Yüzden aşağısını vermiyorum. Herhangi bir hasarın yok. Kirliliğin yok. Hiçbir şeyin yok. Satışa koy dedim, bıraktım. yüz K. Tertemiz. Bu gelmiş mi? Bunlar daha gelmemiş. Evet dostlar, hanemize yeni araba, güzel bir araba da aldık. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmişsinizdir. Hatta son kez şuradan şöyle satıştayken güzel bir fotoğraf çekelim ki. Heh, şu şekil B M W E otuz dedik. Hop çektik, tamamdır. Güzel bir kapak fotoğrafımız var. Big Sale. Arabamız sağlam. Serinin devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.